Seviyesini yükseltmeye geldim ben burada. Sorularınızı cevaplandırmaya geldim.
Razi.
Sorularınızı cevaplandırıyorum.
Tamam, sen bizim seviyemizi tabii ki yükseltebilirsin.
Gelmiş bana Amerikan bayrağına yemin etti diyor.
Bunda bir şeyim yok benim.
Terbiyesize bak.
Ben
Sen burada Türkler herkes yemin ediyor. Herkes vatandaş oluyor. Oy kullanmamız gerekiyor.
Herkes çıkıp da Amerikan seçimlerini yorumlamıyor.
Burada lobi kurmamız için
Şimdi şöyle yapalım.
Biden güzellemesi yapmıyor.
Ben
Bir dakika.
yorumluyor, herkes yorumluyor. İşte sana mesaj gönderenler yorumluyor.
Razi bir saniye. Ama ben bağırıyorum bu sefer ve hoş olmuyor.
Ben de
Şimdi bakın.
benim için program bitmiştir.
Biz bu akşam
Ben böyle seviyesiz işlere bir daha girmem.
milyonlarca insanın evine konuk oluyoruz. Ondan sonra bu kelimeler kullanılmaz. Birbirinize karşı da tabii ki Razi mi ayrıldı programdan?
Ben bir şey kullanmadım.
Güzel peki.
Evet, ayrıldı. Ama
Şimdi böyle bir şeye gerek
Efendim Şaban, Hulki
ya şimdi
yok.
abi buyur,
hakikaten
Ben bir şeyler söyleyeyim.
ben bir iki
ben
Siz
yudum su alayım, sen devam et.
de bir şeyler söyleyeceğim.
Evet.
sakinleşin, bir şeyler söyleyeyim. Şimdi burada biz gazeteciler olarak, Razi Bey de gazeteci. Bu ifadelere niye başvurdu? Birdenbire bu iş bu noktaya nasıl geldi anlamadım ben. Eleştiri olabilir ama saygı sınırında her iki tarafta öyle olabilir, yapabilir eleştirisine. Ayrıca Razi Bey'in yani rahat cevap verebileceği bir konu bu. Amerikan bayrağına yemin etmesi, Amerikan vatandaşı olması, doğuştan Amerikalı olsa Razi Bey ne fark eder? Biz sonuçta Amerika'dan bir gazeteciden bilgi alıyoruz. Yani Razi Bey doğuştan ana baba Amerikalı olsa ne fark eder? Hani mesela Amerikalı bir gazeteci bağlansa, İngilizce bize bilgi verse kötü mü? Biz burada kim Amerikalı